Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle.
Merhaba sevgili arkadaşlar, ben Ceyhun Hoca. Bugün sizlerle birlikte Geometri Sıfırdan Sonsuza Kilit Taşı kitabının konu anlatımlarını yapmaya devam edeceğiz. Bugünkü konumuz ikizkenar üçgen. Dilerseniz konumuza başlayabiliriz. Evet, birinci türümüzde ikizkenar üçgenin taban açıları ve arkadaşlar bu tabandan gelen şu kollar birbirine eşittir. Kuralımız bu arkadaşlar. Yıllardır biliriz biz ikizkenar üçgeni eşit olan kolların birleştikleri açıya tepe açısı denir. Diğer açıları da arkadaşlar taban açıları denir. İkizkenar üçgende taban açıları eşittir. Tepe açısı farklıdır. Zaten tepe açısı da aynı olunca bu üçgene biz eşkenar üçgen adını veriyoruz. Şimdi bu soruda bize AB ile AC'nin eşit olduğu bilgisi verilmiş. AB ile AC birbirine eşitse dolayısıyla AB x ise AC de x olur. Ve bu şeklin çevresini bir soruda bize 22 olarak vermiş. Dolayısıyla arkadaşlar toplayacağız. 1x, 2x, 3 tane x var. Bir de burada artı 4 değerimiz var. Eşittir 22. 4'ü karşıya atarsak 3 tane x buradan 18. Dolayısıyla aradığımız x yanıtı buradan 6 olarak bulunmuş olur. İkinci türümüze bakacak olursak burada yaki birinci seviye var arkadaşlar. O da neydi? Tepe noktasından tabana indirilen dikme tabanı iki eşit parçaya böler. Baktığımızda burada bir ikizkenar üçgen var arkadaşlar. O halde ikizkenar üçgenin tepe noktasından tabana ben dikme indirirsem tabanı iki eşit parçaya bölmem lazım. 8 ve 4 var. Toplamda 12 yapar. Dolayısıyla 12'nin yarısı arkadaşlar 6 burası olacak. Ve aynı şekilde 6 diğer taraf olacak. O halde 4'ü buradaysa 6 olması için buraya da 2 kaldı. Daha sonra buradaki üçgen benim tanıdığım bir üçgen. 6 var, 10 var. O halde bu üçgen 6, 8, 10 üçgeni arkadaşlar. 3, 4, 5 üçgenin iki katlısı. Son olarak x'in bulunduğu bu üçgende arkadaşlar Pisagor bağıntısı yapacağız. Dolayısıyla 2'nin karesini aldık 4. Artı 8'in karesini aldık 64 eşittir x'in karesi diyeceğiz. Topladığımızda 68 eşittir x'in karesi. Bunu kökün içerisine arkadaşlar alıyoruz. Bu ifadeyi de kareden kurtarıyoruz. Yani x eşittir kök 68. Hocam 68 kök dışına çıkar mı? Evet arkadaşlar, bunu 2'ye bölsek 34, bir daha 2'ye bölsek 17. Yani aradığımız x yanıtı buradan 2 kök 17 olarak bulunmuş olur.
Ve geldik üçüncü türümüze, yaki ikinci seviye. Şimdi arkadaşlar bu soruda bize AB ile AC'nin eşit olduğu bilgisi verilmiş. Madem ikizkenar üçgen, o halde tepe noktasından gelen açıortay kesinlikle dik olmuştur tabana ve tabanı iki eşit parçaya bölmüştür. Bunları yazmamız lazım. Peki sonra ne yapalım hocam? Bir kere 90 dereceden gelip arkadaşlar 90 dereceden gelip hipotenüsü iki eşit parçaya bölüyorsa o zaman bir de burada muhteşem üçlü de olmuştur. Yani burası 3 ise bu da 3'tür, bu da 3'tür. Soruda bizden ne istemiş arkadaşlar? AE'yi istemiş. Yani şuradaki arkadaşlar yüksekliği istemiş. Dolayısıyla ne yapmamız lazım buradan? Hemen AE'yi bulmak için 3 kaç 5 üçgeni var artık biliyorsunuz. 3, 4, 5 üçgeninden aradığımız yanıt buradan düzeltiyorum arkadaşlar. 3, 4, 5 üçgeninden aradığımız yanıt buradan 4 olarak bulunmuş olur. Ve geldik dördüncü türümüze, yaki üçüncü seviye arkadaşlar. Şimdi bakın burada dikinmiş ve tabanı iki eşit parçaya bölmüş. Hepiniz gördünüz bunu arkadaşlar. O halde ne yapacağız? Şu tepe noktasını nasıl ki bu kolu o birleştirdiyse diğer kolu da arkadaşlar biz birleştireceğiz. Peki hocam bunu yaptığımızda ne olacak? Görüyorsunuz dikinmiş, iki eşit parçaya bölmüş. Önce ikizkenar üçgen olacak, sonra açıortay olacak. Lazım olan bilgileri yazabilirsiniz. Ha hocam bu soruda açıortay yazmasak olur muydu? Olurdu tabii ki ama biz yazmış olduk. Peki daha sonra ne yapacağız? Buradaki üçgene bakacağız. Buradaki üçgen 3 var, 5 var. O halde bu 3, 4, 5 üçgeni diyeceğiz. Daha sonra isterseniz kafanız karışmasın diye en büyük üçgene bakalım. Burası kaç birim? 8. Burası kaç birim? 4. Burası kaç birim? 2x diyebiliriz. Hatırlıyorsunuz arkadaşlar, dik kenarlar birbirinin iki katıysa hipotenüs küçük olan sayının kök 5 katı. Yani burası o zaman 4'ün kök 5 katı olacak. Yani 2x eşittir 4 kök 5 ise 2'ye böldüğümüzde x eşittir arkadaşlar 2 kök 5 olarak bulmuş oluruz. Beşinci türümüze bakacak olursak burada da arkadaşlar şunu söyleyeceğiz. İkizkenar üçgenlerin eşit olan açılarından, yani burada hepsinde AB eşittir AC olduğunu yazdığımızı varsayın. Eşit olan açısından bakın eşit kenar bölecek şekilde çizdiğinizde ne olur arkadaşlar? Hemen söylüyorum. Şu parçayla bu parça birbirine eşit olur. Aynı şekilde şu parçayla şu parça birbirine eşit olur. Başka hemen şöyle farklı bir renkle gösterelim arkadaşlar. Şu parça şu parçaya eşit olur. Yani şuradaki parça şuradaki parçaya. Son olarak da arkadaşlar şuradaki parça buradaki parçaya eşit olur. Aynı şeyi dilerseniz ikizkenar üçgenin eşit olan açılarından çizilen yüksekliklere bakalım. O halde buradan getirilen yükseklikle buradan getirilen yükseklik aynıdır. O halde bu böldüğü parça buna, Üst taraf buna, üstteki buna, burası buna eşittir. Benzer şekilde arkadaşlar ikizkenar üçgenin eşit açısından açıortay çizsen yine aynı mantık olacak. Açıortayların altına kalan bu parça buna, bu parça buna, bu parça buna, bu parça da buna eşit. Benzer şeyi ikizkenar üçgenin eşit olan açılarından kenar ortay olarak yapsan gene aynısı. Zaten burada eşitlikler verilmiş. O halde bu parça şöyle gösterelim. Buna, bu parça da buna arkadaşlar eşit olmak zorundadır. Altıncı türümüze bakacak olursak burada da arkadaşlar bize yine ikizkenar üçgen verilmiş. AB ile AC eşit. Görüyorsunuz eşit açılardan çizilen yükseklikler için böldükleri parçalar birbirine eşittir. Peki soruda bize ne sormuş? Demiş ki AB ile AC birbirine eşittir. Hemen gösterelim. AB ile AC birbirine eşittir. Daha sonra A ile B'nin toplamı da 90 derecedir. Peki ben ne yapabilirim? Madem ki eşit açı, o buradan B derecelik bir açı çizmiş ve ikilik parça bölmüş. Aynısını ben burada yaparsam B derecelik açı bölersem arkadaşlar buradan o nasıl ki 2 böldüyse benim yaptığım yerde 2 olacak. O nasıl ki bu uzunluğa komple x dediyse benim çizdiğim bu uzunlukta arkadaşlar x olacak. Peki soruda bana A ile B'nin toplamının yani şu kısmın 90 derece olduğu bilgisi verilmiş. Dolayısıyla hemen arkadaşlar buradaki dik üçgene bakacak olursam şöyle içerisini isterseniz boyayayım. Daha da rahat görün. Bu uzunluk 4. Hipotenüse bakacak olursak 90'ın karşısı 5. O halde aradığımız yanıt x buradan 3 olacak. 3, 4, 5 üçgen arkadaşlar. Boyadığımız bu üçgen. Evet, geldik 7. türümüze. 7. türümüzde de arkadaşlar bakalım neler var. Kural şu. İkizkenar üçgenlerin hemen şöyle arkadaşlar gösteriyorum. Tabanındaki bir noktadan eşit olan kollarına dikmeler götürülürse bu iki dikme uzunluğunun toplamı eşit olan açılardan herhangi birisinden fark etmez. Eşit olan kola götürülen dikme uzunluğuna eşittir. Yani tabandaki bir noktadan eşit olan kollara götürdüğümüz bu A ile B'nin toplamı eşit olan açıdan eşit olan kenara götürdüğümüz A artı B'ye eşittir. Peki bu soruda bize AB ile AC eşittir demiş. AB ile AC eşitse bu bir ikizkenar üçgendir arkadaşlar. Dolayısıyla bir kenarı 15 ise burası da 15 olacak. Hemen buradaki üçgene bakacak olursak 9 var. Hipotenüs 15. 3, 4, 5 üçgenin 3 katlısı 9, 12, 15. Bakınız ikizkenar üçgen yine şöyle gösterelim arkadaşlar. Tabandaki bir nokta E noktası eşit olan kollara dikmeler götürmüş. O halde kural ne?
Eşit olan açıdan eşit olan kenara. Yani siz B noktasından AC'ye dikme götüreceksiniz. Dikmeyi içeriden götüremezsiniz çünkü geniş açılı üçgen, dışarıdan götüreceksiniz. O zaman bu iki uzunluğun toplamı, yani x ile onun toplamı arkadaşlar eşit olan açıdan götürdüğüm arkadaşlar bu uzunluk 12'ye eşit olacak. Dolayısıyla aradığım x yanıtı buradan 2 olarak bulunur. Tabandaki bir noktadan eşit kollara götürülen dikme uzunluklarının toplamı eşit olan açılardan bir tanesi. Evet bakın bu noktadan dikmeyi buraya indiremiyorum, buraya indiremiyorum, buraya indiriyorum. Fark etmez. Buna eşit olacak. Ve geldik 8. türümüze. Diyor ki ikizkenar üçgenlerin tabanındaki bir noktadan eşit olan kollara paraleller çizerseniz. Bakın bu buna paralel. Evet bu da arkadaşlar buna paralel. O zaman ne oluyor biliyor musunuz? Burada bir ikizkenar üçgen oluşuyor. A ise A ve burada bir paralel kenar oluşuyor arkadaşlar. A ise A. Burada bir ikizkenar üçgen oluşuyor. B ise B. Burada bir paralel kenar oluşuyor. B ise B şeklinde yazabiliriz. Dolayısıyla bu soruda verilenlere göre ABC'nin çevresi kaçtır demiş. Şimdi burası buna paralel ve arkadaşlar burası da buna paralelse şekil bir ikizkenar üçgen olduğuna göre arkadaşlar AB ile AC eşit olduğu için hemen ne diyeceğiz? Otomatikman burada bir paralel kenar var. 3'ün karşısına 3, 5'in karşısına 5. Madem ikizkenar var, 3'ün yanına 3, 5'in yanına 5 diyeceğiz. Şeklin çevresini istiyorsa arkadaşlar bizden toplayalım. Burada 8 var. Burada da arkadaşlar 8 var. Burada da 6 var. 8, 8 daha 16. 6 da arkadaşlar aradığımız yanıt buradan 22 olarak bulunmuş olur. Ve geldik son türümüze. Bu türümüzü de arkadaşlar şöyle yapıyoruz. Bize bir ikizkenar üçgen verilmiş. AB ile AC birbirine eşittir arkadaşlar. İkizkenar üçgenin. Evet, az önce ne demiştik? Tabandaki bir noktadan eşit olan kollara götürülen uzunlukların arkadaşlar toplamı eşit olan açılardan birisinden götürülen yüksekliği eşittir. Bu özellik ona biraz benziyor. Ancak şöyle. Yine tabanındaki bir noktayı arkadaşlar alacağız. Ama aldığımız bu nokta üçgenin içinde değil, üçgenin dışında olacak. O halde ikizkenar üçgenin tabanı üzerindeki dışarıdayken alınan bir noktadan eşit olan kollara götürülen uzunlukları farkı diyeceğiz bu sefer. Yani şuradaki DE arkadaşlar eksi uzun olandan kısa olanı çıkartsak işte bu bize neyi verecek arkadaşlar? Eşit olan kollardan götürülen yüksekliği verecek. Yani buraya isterseniz H diyebiliriz. İçeride olduğu zaman şöyle şöyle bununla bunun toplamı H'tı. Dışarıda olunca büyükten küçüğü çıkartınca şuradaki yani eşit olan koldan götürülen H yüksekliğini bize vermiş olacak. Beni dinlediğiniz için teşekkür eder. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.